Kur'an merkezlidir bir din. Bizim dinimiz cami merkezli bir dindir arkadaşlar. Bir belde teşkil edilirken, kurulurken önce cami kurulur, yanına medrese konur. Onun yanına da bir üçüncü ne konur biliyor musunuz? Ne konur arkadaşlar? Kabristan. Kabristan konur. Kişi ilmini öğrenecek, Allah'ı, peygamberi, dini mübini, İslam'ı öğrenecek, ibadetini yapacak, taatını bulunacak ve diyecek ki ben işte اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. İşte hayat içerisinde ölümle hayat arasındaki olan muhasebeyi kabirleri görerek tanzim edecek. Ona göre hayatını düzene koyacak. Sen buradasın, hayatını yaşıyorsun ama yarın burada olacaksın. Senin gideceğin yer bura diye kendine şekil düzen verecek insan. Bugün o da kalktı değerli arkadaşlar. Camilerimizde musalla taşları dahi kalktı. Kalktı. Evvelden mahalle camilerimizden kaldırılırdı cenazelerimiz. Mahalle camilerinden kaldırılırdı. Eş, dost, akraba o mahalleye gelir. O kişiye duasını, şeyini, cenaze namazına katılır. Omuzlar. Ondan sonra da kardeşini götürür. Ne yapardı? Helallik diler. Ve ondan sonra da götürür kardeşini yerine teslim eder. Ama şimdi o da o ruh da kalktı. Götürdüler bizi bir dağın başına. Orada giden gidiyor, gidemeyen kalıyor. Duyan duyuyor, duyamayan haberi de olmuyor. Öyle bir ortamın içerisindeyiz. Demek ki bir beşinci haslet, eğer insanoğlu olsaydım cenaze namazlarına katılırdım. Cenaze namazları en son görevimiz değerli arkadaşlar. O kişiye olan, sevdiğimiz insana olan en son görev. Dün yan yanaydık, omuz omuzaydık. Bugün o musallanın üzerinde ben bu taraftayım. Ama yarın ben de musallaya namzedim. Öyle değil mi? Ne için peki şeyde cenaze namazlarında Sübhaneke ve Celle Senâike ile birlikte okuyoruz? Ne için okuyoruz ya Rabbi? Sen benim elimden sevdiğimi aldın. Anam, babam, kardeşim, evladım, oğlum, ailem, iyalim, sevdiğim dostum, arkadaşım. Dün omuz omuzayken o şimdi burada. Ya Rabbi seni ben kime şikayet edeyim? Var mı şikayet edilecek bir merci? Yok. Teslim olduk. Ya Rabbi ölmek sana mahsus ya Rabbi. Ben seni överim ya Rabbi. Seni takdis ederim ya Rabbi. Seni tesbih ederim ya Rabbi. Değil mi? Seni tenzih ederim.